Herkese selamlar saygılar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün yine ee, güzel maçlar var. UEFA Avrupa Ligi maçlarımız var. Temsilcilerimiz var. Temsilcilerimize buradan başarılar. Fenerbahçe, Beşiktaş ma- maçları bugün oynanacak. E, iki takıma da bugün başarılar diliyorum. Umarım umdukları üç puanları alırlar ve Türkiye'mize e, puan veya puanlar kazandırırlar. Güzel maçlar var arkadaşlar. Yorumlayacağım şimdi. Bugün yine şov yapacağız. E, UEFA Avrupa Ligi'nde güzel maçlar, harika maçlar var. Sadece iki buçuk gol üstü olacak maçları göstereceğim. Onları değerlendirebilirsiniz. E, kanalımıza desteklerinizi bekliyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. E, Instagram kanalıma e, bana arkadaşlar eğer Excel hakkında, yani Excel almak isteyenler Instagram'dan bana ulaşabilirler. Facebook'tan vesaire yazmayın arkadaşlar. Bazen şey düşmüyor, mesaj düşmüyor. Göremiyorum. O adamlar yani boşuna beklemiş oluyor. Onun için Instagram'dan direkt yazın. Instagram'da da en son göstereceğim zaten videonun sonunda. Ee, oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. Hemen geçelim. Maçlarımıza, günün maçlarını analiz yaptık. Ben ee, kaydını yaptım. Takip edeceğiz maçı şimdi. Bir dakika şu e, yüklenme olsun. Nesnede biraz sıkıntılar var. Bugünlerde yoğunluk. Millet yüklendiği için. Evet arkadaşlar. Ee, biraz yüklendiği için nesne biraz sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi evet, bugün harika maçlar var. UEFA Avrupa Konferans Ligi maçlarında Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin maçları var. Ben iki temsilcinin de bugün ee, yani bugün iki temsilcinin de kazanacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın hele ki. Tabi doksan beşlik oranı var ama deplasman sıkıntı çıkartabilir ki elli yedi oran çıkmış. Yani Beşiktaş'ta işler iyi gitmiyor ama burada üç puan alırsa dört puan yapacak. Ee, en son maça bırakacak şansını diye düşünüyorum. Ee, Kulüp Brugge lider. Kulüp Brugge bugün yine kazanabilir. Bu maça direkt zaten ee, iki buçuk gol üstü K G var. Değerlendirebilirsiniz. Ben iki bir Beşiktaş galibiyeti düşünüyorum. bir buçuk ev sahibinin e, gol atarına değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi en az bugün kendi sahasında iki gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçı bu şekilde değerlendirebiliriz. İlk yarıda golünü değerlendirebiliriz. E, bu şekilde düşünüyorum. iki birlik bir beklentim var. Skor bazında iki bir oynayabilirsiniz. M S bir arkadaşlar. İsteyenler M S bir alabilir. Direkt sadece e, maç sonucu bulaşmak istemiyorum abi derseniz direkt iki buçuk değerlendirin. Geçin bu maçı arkadaşlar. Evet. Ajax Brighton karşılaşması harika bir maç olacağını düşünüyorum. En az iki iki üç ikilik bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. En az dört beş gol. E, gollü bir karşılaşma iki buçuk. E, ilk yarı bir buçuk değerlendirilebilir. Burada Deplasmanın en az iki gol bir nokta otuz iki çıkmış. Ben burada ev sahibinin iki golü bana göre daha yüksek. Ajax tabii kötü gidiyor ama iki sıfır alttan değerlendirilebilir. Korner bahisinden sekiz buçuk değerlendirin. Ee, dediğim üzere iki iki üç iki beklentim var. iki buçuk üç buçuk ayrıyetten üç buçuk sadece tek başına oynayabilirsiniz. Liverpool Toulouse maçı iki birlik, bana iki birlik üç birlik getirisi var. Ee, iki buçuk üst, dep bir buçuk, deplasman bir buçuk, maç boyu iki buçuk arkadaşlar. Bu şekilde kornerde baktığımızda ee, sekiz buçuk değerlendirin geçin arkadaşlar. Bu şekilde Karabağ Leverkusen karşılaşması yine iki buçuk. Leverkusen'in kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu şu şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ee, bir yirmi sekiz yani burada Liverpool aslında Toulouse'a karşı Toulouse bir şey yapamayacaktır. Liverpool kazanacaktır diye düşünüyorum ama neyse, burayı bu şekilde yapalım. Bakın, bakın şimdi maç sonuçlu iki tane maçları sizlere bulayım. Evet. Bunları bir şekilde yapacağız sizlere vereceğiz arkadaşlar. Lugano altı on dokuz. Yani şimdi arkadaşlar, evet aslında bu şekilde yapılabilir. Ee, bunu bu şekilde alabiliriz. üç karşılaşma bu şekilde değerlendirilebilir. Rennes karşılaşması da var. Rennes iki bir yenmiş. Bunları maç sonucu değerlendirin arkadaşlar. Leverkusen iki, Kulüp Brugge bir, Leverkusen, e, Liverpool bir arkadaşlar. Bunlar maç sonuçlu güzel getirisi olur. Sadece maç sonucu olarak değerlendirin. Geçin derim. Şimdi arkadaşlar zaten iki buçukları buraya yönlendirdik. E, iki buçukları buraya yaptık. Bunları maç sonucu olarak değerlendirin arkadaşlar. Leverkusen kazanır, Liverpool kazanır. Kulüp Brugge bugün kazanır diye şeklinde. Bunlar günün iki buçuk gol üstü maçları, hepsini işaretledim. Bunları değerlendirin. Liverpool'a söylemiştik. Atalanta Sturm Graz yine iki iki üç bir beklentim olduğu maç iki buçuk. Kulüp Brugge üç bir beklentim olduğu maç. Ayrıca üç buçuk değerlendirin. Evin iki golünü değerlendirin. bir yirmi dört evin en az iki gol bulacağını düşünüyorum. Ee, Haçken Molde iki buçuk. Molde'nin bakalım iki yirmi dokuz. Direkt G G var oynayın. Molde e, Molde karşılaşması. Molde en az iki gol atar. Değerlendirin.
Fenerbahçe iki buçuk direkt iki birlik beklentim var. Ya iki bir ya da bir beklenti iki iki bir berabere çıkabilir arkadaşlar. Ee, bu şekilde bu maçı da değerlendirebiliriz. K G var olarak da Fenerbahçe karşılaşmasını direkt K G var alın. E, Lugano, e, Ludogorets gol bulur arkadaşlar. E, deplasman bir buçukta değerlendirin. Fenerbahçe en az iki gol bulacağını düşünüyorum. Oranı gayet iyi, bir nokta kırk bir. E, Lisbon Rakow maçı iki buçuk direkt arkadaşlar. Evin bir buçuğu, evin üç otarında değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde düşünüyorum. iki buçuk üç buçuk şeklinde. yedi yirmi dörtlük yani bunları hep iki buçuk arasından seçip değerlendirin. Günün e, Avrupa Ligi iki buçuk olacak maçları bu şekilde arkadaşlar. Bunlar güzel karşılaşmalar değerlendirilebilir. Frankfurt karşılaşması da iki buçuk. Bakın Helsinki Frankfurt en son altı sıfır bitmiş. Dep'in burada en az, en az iki gol yine bulacağını düşünüyorum. Ee, sürprizi ev sıfır beş üstü Helsinki belki gol bulabilir. Ee, burada Fiorentina karşılaşması yine bir altı sıfır, üç buçuk, dört buçuk, yani üç buçuk üst değerlendirin arkadaşlar. beş otuz üç, bir seksen, e, yani burada iki bir aslında yani değerlendirilebilir. Handikaplı da değerlendirebilirsiniz. bir nokta kırk altıdan yine Fiorentina galibiyeti oynanabilir arkadaşlar. Bu şekilde diyorum. Ee, yani bütün maçları bakın yorumladık Avrupa Ligi. Aston Villa yine iki iki üç iki beklentim var. Gollü bir karşılaşma yine üç buçuk. Tek başına bunları üç buçuk alın arkadaşlar. Bunları üç buçuk değerlendirin. Bunlara üç buçuk. Bunlar da üç buçuk gol üstlük maçlar. üç buçukları şimdi seçeyim sizlere. Yani üç buçuk olacak maçlar, gollü olacak maçları değerlendirin arkadaşlar. Arandan seçip alabilirsiniz. Ee, Beşiktaş üç buçuk üç iki beklentim var. Beşiktaş'ın üç iki beş golünü buradan görüyorum. E, bu şekilde Arada bir yetmiş dört. Bunlar bu şekilde üç buçuk bunlar arkadaşlar. üç buçuk maçları Fenerbahçe'de aslında iki bir iki ikiye kayıyor. Bu da üç buçuk. Aranla seçip değerlendirin arkadaşlar. Yani hepsini almanıza gerek yok. Ee, makul olanları, hani kafanıza yatanları alın. Onun haricinde maçları almayın. Şu Toulouse maçları esnasında da üç bir. Buyurun. Bunları hep sistem yapabilirsiniz. Sistem iki üç misli beş misli yaparsak bu şekilde, on misli yaparsak beş yüz altmış üç mi? Çok güzel. Bunu bu şekilde değerlendirin. Kazanç Kazanç gelirse üç milyar bir şey yani beş yüz altmış çok güzel. Bu da sistem arkadaşlar. üç yüz otuz altı oran. Arandan seçip değerlendirin. Bunlar da üç buçuk. Ajax üç buçuk. Beşiktaş Bodo Glimt üç buçuk. Fiorentina üç buçuk. dört sıfır beş beş sıfır. Liverpool üç buçuk. Aston Villa A Z Alkmaar üç buçuk. Kulüp Brugge Lugano üç buçuk. Ludogorets Fenerbahçe üç buçuk arkadaşlar. Bunlar da üç buçuk maçları arandan seçip değerlendirebilirsiniz. Bunlar da maç sonuçlu. Bunlar da iki buçuk değerlendirin arkadaşlar. Alandan seçip değerlendirebilirsiniz. Günün maçları bu şekilde. Hep üç buçuklarda seçtik. Tek üç buçuklar dediğimiz üzere Ajax maçına güvencim var. Ajax ve Aston Villa maçına güven var. İsteyenler iki buçuk saate tek bu şekilde iki maçı şu şekilde kombinlesen, yani bir dakika, iki maçı şu şekilde kombinlersen baba buyurun bir yetmiş sekizlik, bunu da değerlendirin. Hiç şey yapmayın. Temiz arkadaşlar. İki maça da güvencim yüksektir. Yani biraz yüksek. Birinde ee, birinde şunda iki iki beklentim var. Aston Villa A Z Alkmaar maçında üç bir, üç iki. Yani bir beklentim aslında skoru şeye bakmadım da Aston Villa'da ama e, Ajax'a e, iki iki üç iki beklentim olduğu için iki buçuk. E, Aston Villa'da iki buçuk, bir yetmiş sekizlik güzel bir kombin. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Daha biz ne yapalım? Güzelliğimizi, her şeyimizi yaptık. E, bunu grup olarak Astana Balıkhane maçını ilk yarı sıfır buçuk alt aldık. Bakın hala sıfır sıfır tertemiz bir altmış ikiden e, V I P grubumuzun maçı geldi. Neyse bu şekilde. Şimdi Instagram'ı göstereyim. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Günün maçlarını analiz yaptık. UEFA Avrupa Ligi maçlarını sizlere sundum. Bunları alına seçip değerlendirebilirsiniz. Değerli dostlar, her maç risklidir. yüzde yüz diye bir şey yoktur. Bunu unutmayın. Bunu bir kenara yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bana buradan ulaşın. Skor hanesi kırk bir. Bakın burası benim kanalımdır. YouTube kanalım altta link var. Oraya tıkladığınızda benim kanala yönlendiriyor. Bu benim resmi kanalımdır arkadaşlar. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Direkt ben bakıyorum zaten mesajlara. Bu mesajlar direkt zaten var. E, onun için bana buradan atın. Herhangi Facebook'tan falan atmayın. Bakın burada temiz bir şekilde duruyor. Görün. Skor hanesi kırk bir Instagram kanalım. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, Excel hakkında bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Excel almak isteyenler de tekrardan bana ulaşabilirler. E, temiz Excel, güzel Excel arkadaşlar. Analiz. Yeni bir tane daha Excel e, yarattık, kurduk. Harika Excel arkadaşlar analiz için. İsteyenler dediğim üzere bizlere ulaşabilir arkadaşlar diyelim. Videomuzu sonlandıralım. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kanala abone olmayan değerli dostlarımı kanalıma bekliyorum. Abone olduktan sonra da bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın.
Videolarımdan bu şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.